Selamlar millet. Bir başka yayın tekrarı videosuna hoş geldiniz. Daha fazla böyle hani yayın tekrarlarının YouTube'a koyulmasını istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Tamam abi, çek şimdi sırayla adamları.
Sıra bende.
Tamam, sıra sende mi? Söyle, dinliyorum.
Başlıyorum abi.
Tamam.
Agam olasın, Cyber paşam olasın, Cyber yetim kalmayasın, Cyber la la la.
<laughs> Abi tipe bak. Al sıradakini al. Hadi bakmayacağım.
Ses geliyor mu abi?
Geliyor, dinliyoruz.
Çıktık yine yollara, ne diyor bu cyber? Anlat hadi onlara, ne diyor bu cyber?
Rrrr, rrrr, rrrr. Oğlum R'leri niye öyle bastıra bastıra söyledin? Hiç sevmedim. Go, getir yenisini getir.
Abi bir saniye, abi bir saniye, bir dakika ayarlıyorum şey falan, bir dakika.
Hadi bekliyoruz. Bu cyber.
Abi bir dakika söyleyeceğim.
Cengiz Han maalesef.
Dorime Interimo adapere dorime Cybero Cybero lantire Lantiremo Dorime Cybero Omanare imperave Cybero Timere Timere Mantiro.
Tamam oğlum sus ya. Büyü yapıyor adam server'a.
Efendim abi?
Oradan bir doluluk büyüsü falan yapsana.
Nasıl yani abi?
Büyü büyü.
Büyü mü yapayım?
Aha.
Şimdi bir dakika. Oğlum lan dur, saksı çekme.
<laughs>
<laughs> Tamam bak şimdi sen öyle yapıyorsun, tamam mı? Şimdi abi Anıl abi bizi nasıl kutlayacaksın biliyor musun abi?
Heh.
Deagle'da kafamın üstünden hafif sıkıyorsun böyle.
Tamam.
Ben de o diyorum. Pembe panter de domalıyor. Sonra kuslanmış oluyor. Havalar uçuyor böyle.
Bu nasıl büyü lan?
Ondan sonra iki adet kurbağa bacağı atıyoruz. Yediriyoruz yani. Üstüne de işiyoruz abi, karıştırıyoruz midesinde, tamam.
Sen büyü yapacağım dedi. Bizi mi şey yapıyor anlamadım ki. Al başkasını al. Bizi mi koparıyor anlamadım ki. Hop buradan bir Bay Memo'yu daha banlıyoruz. Geçmiş olsun. Banlayamıyorum. Heh. Al sıradakini al.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Aleykümselam, dinliyoruz. Go.
Bir dakika. Gel.
Ha? Bitti mi, bu kadar mıydı?
Büyüdüm, büyüdüm. Cyber'la büyüdüm.
<laughs> Çok komik. Ya yaratıcı şeyler yapın ya. Aşk Cyber'da yaşanıyor güzelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, dinliyoruz.
Benimkisi biraz uzun olacak. Normal trollemeye gelmedim yani.
Tamam.
Başlıyorum.
Başla.
Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken geceler boyu sesine uyandım.
Giderken Cyber kaç gün oldu? <laughs>
Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken Cyber kaç gün oldu?
Cyber <laughs>
Cyber kaç gece doldu?
kaç gece doldu. Allah'ım tamam.
Cyber her gün aynıdan. Dön istersen Cyber kaç gün.
Dön istersen. Döndüm döndüm. Tamam döndüm tamam.
Tamam tamam tamam.
Döndüm tamam. Al yenisini al. Cyber. <laughs> Aleykümselam.
Selamun aleyküm. Bu neyin kafasıymış ya? Bu nasıl bir kafaymış ya? Ben sana diyeyim mi? Cyber kafası. Cyber mı? Burası Cyber. Welcome to cehennem. Ratata.
<laughs> Allah'ım tipe bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Öncelikle başlayabilir miyim?
Başla go.
Sen kalbimin saybırısın, güneşisin. Sen ruhumun vazgeçilmez bir eşisin.
Ha? Çaktırma çaktırma çaktırma.
Bir şarkısın sen. Ömür boyu sürecek.
Kanka bak şarkı güzel.
Dur.
Ellerine sağlık ama söyle işini beğenmedim ya. Go. Çorum seni dinliyoruz. Kafiye yapmayacaksın değil mi?
Çorum, Cyber'a korum falan gelmez. Al sıradakini al. Korkuyorum yani bu tür şeylere. Koz kaç gece beğenilen şarkı. Aynen. Cyber kaç gün oldu. Cyber kaç gece doldu. Heh, dinliyoruz. Sen istiyor headshot. Ban geliyor abicim. Tamam, AFK'ymış adam. Al sıradakini al.
Selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Geliyor.
Okey, başlıyorum.
Bak dinliyoruz. Alevli Oyuncu TR, benden de sana kalp.
Aa, Asya animeci sene 2016. Aa!
What dedin gülüm?
Olmuyor kredisiz olmuyor. Eksi birler arka arkaya geliyor. Keyber'ın sunucusu doluyor. Eksi bir yemişim. Dararam. Eksi bir yemişim.
<laughs> Al bunu da al.
Ben bir eksi bir attığın günden beri bir animeci tiri 37 ya.
Tamam aman aman aman.
Her gece vuruyorum guru guru.
<laughs> Tipe bak. <laughs> Al bunu kenara. Caber dedi, utanmaz ya. <laughs> Aç sıradaki gelsin. Doğukan. Sadece mic basmayacağım. Konuşacağım biliyorsun değil mi?
Tamam, geliyorum 10 şey.
Go. Evladım. Doğukan.
Bir dakika başlıyorum.
Valla 5'e kadar sayıyorum yoksa ban geliyor. 5 4 3 2 1. Banla abi bunu. Banla 2880 dakika.
Ne Cyber'ından bahsediyorsun? <laughs> Sen Cyber'la koç. Karıştırmışsın.
<laughs> Abi al al yenisini al.
Ses geliyor mu abi?
Ses geliyor koçum.
Tamam, başlıyorum.
Başla.
Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika ne olur.
Başlıyorum diye başlıyorum, bir dakika diyor. Güzel şarkıymış ha. Bir dakika bir dakika bir dakika ne olur. Ne olur bir dakika ne olur. Hani içinde cyber yok ama.
Saybıyık kafalı say.
<laughs> Tövbe tövbe. Keşke beklemeydik.
Ses geliyor mu abi?
Geliyor.
Bir dakika. Ben şeyi çilibomu değiştireceğim şimdi biraz.
Şimdi mi değiştireceğim?
Tamam mı? Yok, değiştirdim, geliyor.
Tamam söyle o zaman.
Başlıyorum. Amantısı gümüşten, yeni geldim serverden. Beni bu işe alıştıran, seni cyber enişten. Yalancının yancına, bin devenin gancına. Cyber çamaşır yıkarken, çamaşırlar unutmuş askıda. Cyber gider ekine, kulakları dikine. Bal mı sürdün ekmeğe, tatlı geldi dilime.
<laughs> Allah bunu. <laughs> Al bunu al. Abi doğru söyleyin. Hepiniz dinlerken içinizden küfürlü şekilde söylediniz değil mi? <laughs>
Selamünaleyküm.
Al sıradakini al.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor. Kör topal mı geldi?
Ha, başlıyorum. Yok, tamam, başlıyorum. Bir cyber vardı. Kredi fısıldardı. Elimde o güzelim kredilerin hayali kaldı. Kredi imkansız. Cyber kızarmış. Güneş bile dedi ki, özür dilerim bir saniye. Koç abi bile dedi ki kendine doğum kredi al.
Püh, şarkıyı bok etti.
Sesim geliyor mu?
Geliyor Ardacığım, dinliyoruz.
Cyber bır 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 cyber cyber bır cyber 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 bır bır cyber cyber.
<laughs> Cyber bır bır. <laughs> Abi adam içinde cyber geçeceği çok yanlış anlamış. Direkt cyber yapıyor. Dinliyoruz Erotik İmam.
Hocam beni hatırladın mı? Bir dakika, hatırladıysa çok güzel olur.
Hayır.
Şimdi anlatayım mı hikayeyi? Neyse ben şarkıya mı geçeyim?
Ne diyorsun oğlum sen?
Hocam ben <laughs> şimdi söylüyorum. En sonda bir arkadaşa selam göndereceğim.
Sen buraya ukalalık yapmaya mı geldin?
Hayır hocam, şarkıyı söyleyeceğim.
Yok lan revli oğlum ya. Bir Acun taklidi yaptırmıyorsunuz ha.
Dinliyoruz. Lan imam. İmam. Tüh, ağzına tüküreyim senin imam. Erotik imam. Konuş konuş.
Konuşuyor.
Hadi söyle.
Hocam ben ne güzel söylüyordum ya. Bir dakika tamam. Ne zaferinden bahsediyorsun sen savaşta
Tüh, ağzına tüküreyim. Ölmüyordu adam ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Cyber artı CSGO artı takipçiler eşittir kalp.
Başlıyorum. Ay Cyber'da yaşamıyor güzelim, güzelim.
Adamsın.
Cyber bana, ben Cyber'a özelim, özelim. Senin ile serverlara giderim, derim. Hayat güzel devam ediyor.
Ama bu şarkıyı ben yazmıştım.
Hayır abi, vallahi kendim yazdım.
Kendim yazdım diyor bak.
Harbi diyorum abi, kendim yazdım.
Beyler vurayım mı vurmayayım mı?
Harbi diyorum. Vallahi ben yazdım. Ya ayıp ediyorsunuz ama bak, ayıp ediyorsunuz.
Oylama yap oylama. Cyber kaç beden giyer, her bedeni yatsını, kaç sene o can değer, aldatansa Cyber'ın bu oyunu kaybeder.
Beyler trollemeyin, düzgün söyledim yani.
Bir kalp kaç defa sever, orada bana da var mı yer, söylesene be Cyber'ım, Cyber kaç beden giyer. Ben daha güzel, 30, 30. <laughs> Vurma çıktı hadi, al bunu kenara al.
Adamsınız be, adamsınız.
Aha size amsınız dedi.
Yok lan. Yok yok, öyle demedim.
Ab amsınız dedi.
Yok abi, öyle demedim.
<laughs> Al hadi al başka. Lan dedi bir de, yok lan dedi. Aa. Oha. <laughs> Tamam tamam al yenisini al. Bitti mi lan? Tamam.
Ha.
Şş, oğlum ben 6 kişi mi seçtim? Tüh şansıma sokayım. Aranızdan bir tanesini vuracağım. Ya da bunları sırayla al, tamam mı? Bunlar her biri bir şarkı daha söylesin. Ama farklı şarkılar. Abi Clasher'ı banla. Ne yapmış Clasher? Şöyle bakalım.
Ses geliyor mu?
Kanka küfür etmemiş ki adam.
Ses ses ses.
Bir anısını anlatmış.
Benim aklımda şarkı yok ki ya.
Olsun bana ne? Söyleyeceksin.
E yapayım bari, beni koy kenara da uğraşayım.
Abi birisi arka sokakları cyberlaştırmıştı ya. Çok güzeldi. Kim yapmıştı onu?
Abi beni kenara koy, ben biraz düşüneyim yapayım. Olur mu?
Ya öyle bir şey yok. Hadi çabuk.
E vur o zaman, vallahi aklımda yok söyle.
Tamam vuruyorum o zaman. Al ye sıradakini.
Abi server'a giremiyorum. Kanka server full çünkü bak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Sabahtandır hazırlanıyorum ben.
Tamam.
Başlıyorum.
Başla.
Sen cyber mısın yoksa yalan dolan püsküllü bela mısın? Derde salan var bir yaşanmamışlık sanki özümde, benim içimde ufte kalan.
Tamam al sıradaki. Koy bunu kenara koy. Diğer kenara. Heh. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi daha fazla canlı yayın, jailbreak canlı yayını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi sakın unutmayın.
Abi şimdi bana şarkı söyle ya da ben sana yanlışlıklardan mı çevireyim yoksa burn burn var ya hani.
Kafana göre istediğini.
Ondan mı çevireyim? Aa şimdi burn'dan çevireceğim de nasıl desem sana. İlk defa deneyeceğim. Hani biraz acemi olacak zaten.
Tamam. Yapacak bir şey yok.
Tamam bir dakika. Şöyle bir ses geliyor mu arka planda? Şöyle bir açayım bir saniye. Şuraya. Ses geliyor mu abi şöyle?
Geliyor.
Geliyor mu abi? Tamam o zaman bir saniye. Şunun başa alayım.
Arka plandan şarkı açmak yasak. Şşt, yakışıklı.
Ha tamam abi bir saniye bir dakika. Abi bir dakika.
Arkadaşlarım Yağız'a Yağız Yağız Takana Yağız Tatakan.
Tamam abi. Bir telif GG.
<laughs> Hadi.
Tamam abi. Bir dakika.
5 4 3 2.
Tamam abi dur söylüyorum. Tamam tamam tamam. Bekle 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 bekle. Tamam söylüyorum. Dur. We don't tell your worth it. Oh, shut. Abi beni ikinci sıraya alsana bir şey olur mu?
Ha?
İkinci sıraya alsana bir şey olur mu abi?
Ne dedin oğlum sen?
<laughs> Allah aşkına ikinci sıraya. Bir şey demedim.
Şu
İkinci sıraya al Allah aşkına.
Çince bir şey, Çince mince bir şeyler dedi ama anlamadım.
Yok abi İngilizce söyleyecektim başını sonra neyse. Sen beni at ya da abi at. Oh, can GG.
Geçmiş olsun.
Ban yedim.
Al sıradakini al.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Tamam, başlıyorum.
Başla. Şey yap lan o arka sokakları.
Efendim?
Arka sokakları yap.
Tamam, bir dakika. Ömrün geçer Keyber'ın sunucusunda. Gecesi gündüzü 3K'lar 5K'lar orada. Küçük bir admin bana atınca sana kastığın K'lar yok olur o anda. Bambaşka bir admin var Keyber sunucusunda.
Devam devam.
Devam edeyim mi? 3K'lar 5K'lar atılır bir arada. Bambaşka bir admin var Cyber'ın sunucusunda.
Biri bu adama benim adımın Keyber olmadığını öğretsin Allah aşkına ya.
Komutun ortasında.
Al kenara al bunu.
Rev isteyenler banlananlar ağlamakta.
<laughs> Adam iki şarkıdır Keyber diyor bana ya. Benim adım Kraybus. Kimse öğretmedi mi sana?
Üzdü.
Al. Sıradakini getir.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Başlıyorum.
Başla.
İşte gidiyorum bir şey demeden Anıl abi de gelme diyor.
Gelme sen gelme. <laughs> Sen gelme. Al abi. Bu ikisi bir düet yapsın. He? Adminlerden var mı söyleyecek? CT'deki adminlerden. Aç ikisinin şeyini. Aç mutesini. Turkos mu söyleyecek? Turkos söyle, dinliyoruz.
Söylesem mi?
Söyle bence. Yoksa ban gelebilir her an.
Güvenemiyorum.
O zaman 3 2 1. Söylüyor mu? Ban geliyor.
Söylüyorum söylüyorum.
Tamam söyle.
Sordum kaybır çiçeğe, koçun agan var mıdır?
Aman aman aman, keşke söyletmeyeydim. <laughs> Aç bu ikisinin şeyini. Şimdi ben size ne söyleteyim?
Ne söyleteceksin kanki?
Bence farklı şarkılar söyle.
Bence de. Cyber kaç gün oldu söyleyin.
Ama ben çalışmadım.
<laughs> Dur. Ben size bir şarkı bir de bir dakika süre vereceğim. İstediğiniz Cyber haline getireceksiniz.
İki değil ikili.
Tamam mı?
Benim hazır. Ben bulmam gerek yok. Benim hazır.
Bir dakika, ayrı ayrı mı söyleyeceğiz yoksa?
Hayır, beraber ben size şarkı söyleyeceğim.
Ha.
Onu söyleyeceksiniz.
Ayrı ayrı sesi bulmuyor mu?
Tamam söyle bakayım.
İçinde cyber geçmeyecek. Şarkıyı söyleyeceksiniz.
Anladım.
Ağrı Dağı'nın eteğinde söyleyin lan.
Tamam.
Hatta Cyber Dağı'nın eteğinde diye söyleyin.
Onu ben pek bilmiyorum ki.
<laughs>
Tamam ben söylerim valla, sıkıntı yok.
Tamam. Bir dakika süreniz var. Kaldı 10 saniye.
Ayrı ayrı mı söyleyeceğiz o şarkıyı yoksa?
9 8. Aynı anda tabii ki. Hayır bak.
İlk onu ben garip.
Bak biriniz nakaratı söylesin, biriniz geri kalan kısmı. Biliyor musunuz mu?
Ben nakarat. Nakarat.
Tamam, sen de geri kalan kısmı söyle.
Okey.
Tamam. 3 2.
Nasıl başlıyoruz ben onu pek bilmiyorum da.
Ne bileyim ama ben de bilmiyorum.
<laughs> Neyse ben başlıyorum o zaman.
Tamam. 3, 2, 1 başla. Avatar.
Cyber dağın eteğinde uçan güvercin olsa.
Biz de senin.
Cyber dağın eteğinde le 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 uçan güvercin olsa. Gerisini bilmiyorum. <laughs> Yeter bu kadar.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Allah cezanızı vermesin. <laughs> Dur.
Ben söyledim abi gene vurun. <laughs> Ben kazandım.
Başka bir şey söyletelim bunlara.
Farklı şarkılar söyleyelim bence.
Avatar banın hayırlı olsun. Dur. Yeni bir şey söyleyelim.
İki dili olsun bence de ya.
Ha, oğlum iki cyber bir araya gelmemeliydi diyeceksiniz. Beni deli yapacaksınız biliyorum. O yüzden siktir et o şarkıyı.
Aynen o da var.
Ben seni oynatsam. Yes! <laughs> Koltuğu aldım ya.
<laughs>
<laughs>
Abi. Aa olamaz olamaz bence de olamaz olamaz.
Abi dön.
Gözlerinin yeşilini özledim.
Tamam, olamaz olamaz söyleyin. Al bunu, al bu sandık şeyleri götür buradan.
Bir dakika.
Ben başlayayım bu sefer.
Şş. La on değil, on değil, o benimki. Push.
Ben söylüyorum hadi.
Ben başlayayım ben.
Tamam.
Tamam sen başla.
3, 2, 1 başla.
Olamaz olamaz adminsiz yarim, biraz eksi bir hatta yeter halim. Eksi birler bıktım derdim, adminsiz bir serbest olmaz.
Püh, ağzına tüküreyim.
Yeniyim daha.
Sen söyle bakayım. Şarkı.
Gözlerini kapadım çizdim seni kalbimi açmam da seni isteme son nefesimde ellerimde.
Püh, senin de ağzına tüküreyim. Oğlum biriniz sus bir. Biriniz Cyber kaç gün oldu söylesin, diğeriniz de arka sokaklar söylesin hadi.
Ben söyleyeyim işte.
Uma söyle Cyber kaç gün oldu, diğeriniz de arka sokaklar söylesin.
Bir dakika açıyorum hemen sözlerini.
Cyber'ın dağlarında çiçekler açar. Cyber'ın dağlarında çiçekler açar. Altın Caner orada kredi saçar. Abi her boka uyuyorum. <laughs> Dur bakayım başka şarkı. The Late King o benim şarkımdı.
Başlıyorum.
Ha, söyle.
Bir dakika. <coughs> Geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken geceler boyu sesine uyandım. Sen sandım ellere uzandım. Sana değil kendime kızardım ben.
Lan nereye gidiyor bu koltuk?
Sen giderken Cyber kaç gün oldu? Cyber kaç gece doldu? Cyber her gün aynıdan. Dön istersen Cyber kaç gün oldu? Cyber kaç gece doldu? Cyber her gün aynıdan. Dön istersen. Dön artık Cyber, dön.
Güzeldi. Döndüm döndüm döne döne nereye geldim zaten.
Şimdi sıra bende. Ben asıl
Koltuk gitti lan. <laughs>
Koltuk yok.
Neyse koltuksuz O Ses Türkiye yapacağız, yapacak bir şey yok. Sende sıra.
bir şey soracağım. Şimdi ben asıl yaptığım düetim yoksa gerçek şarkısını söyleyeceğim.
Yok şey yaptığım diyeti. Yani düet değil, onu parodi.
Ha, tamam. İşte. Başlıyorum.
Başla.
Ömrün geçer Keyber'ın sunucusunda. Gecesi gündüzü 3K'lar 5K'lar orada. Küçük bir admin bana tınca sana kastın kalar yok olur o anda. Bambaşka bir admin var Keyber sunucusunda. 3K'lar 5K'lar atılır bir arada.
What the fuck?
Bambaşka bir admin var Keyber sunucusunda. Komutun ortasında. Rev isteyenler eksi birler ağlamakta.
Şimdi buradaki oylamaya göre Umo çıktı. Chat'teki YouTube'da yayını izleyen arkadaşlar, sizce en güzel hangisi söyledi? Animeci mi? Yani Cyber kaç gün oldu mu yoksa Keyber'ın sunucusu mu? Keyber. Söyleyin bakayım. Hangisi? Oradan değil, YouTube chatinden söyleyin.
Go anime go go.
Şöyle bakalım.
Dup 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 dup.
Ölüyordum. <laughs> Ağzımda yapmıyorum lan, gırtlaktan. Bak şuradan.
Ağzım kapalı. <laughs> Dur. Caber'ın sunucusu, Caber'ın sunucusu. Umo, anime, anime, anime. Oha, herkes anime yazmış. Şimdi burada bir eşitlik var. O zaman ikisine de ödülü veriyorum. Kredi ver. Umo 1. Kredi ver. Dur, 11. İkiniz de ödülü kazandınız. <laughs> Tebrik ediyorum sizi. <laughs> Bilmeyenler için bizim OSES CyberTeam'in ödülü 1 kredi. Hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Kullandıkça hatta ve bir anda bitirmeyin krediyi. Bozdurarak harcayın. Hani büyük bir şey sonuçta. Böyle bir anda gaza gelip hepsini harcamayın. Tamam mı? Neyse. Ufaktan yayının da sonuna gelelim bu arkadaşlar eşliğinde. Bana göre en güzel Umo söyledi. Yalan yok. Ama <clears throat> dediğim gibi ufaktan yayınımızın sonuna gelelim. Zevkli bir yayındı. Güzeldi. Benim hoşuma gitti. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Yayın tekrarını da bulabilirsiniz ve tekrardan hatırlatayım. Daha fazla jailbreak yayını istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenerek, yani yayını beğenerek like tuşu var ya, ona basarak da daha fazla yayın gelmesini sağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.